Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Zephyr sunucusu ikinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bölüm birazcık geç kaldı. Hastayım. Halen daha, daha hastalığım devam ediyor. Bunun için kusura bakmayın. Zaten video içerisinde baya baya sesim kötü. Bir uzun süre oyuna giremedim. Bu da biraz sıkıntı oldu ama yapacak bir şey yok. Çekilişi bu videoda açıklayacağım. Videoya geçmeden önce de bir like'ınız, yorumunuz ve kanala aboneliğinizi bırakırsanız sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şimdi dostlarım şöyle bir tane artı sıfır otuz beş ortalama bir K D P buldum. Bunu yirmi M aldım. Şunu da yirmi M aldım. Toplam kırk M. Para nereden geldi dersiniz bu arada. App kuponu sattım. Şimdi şöyle bunu bir basmayı deneyeceğim. Eğer olur da artı dokuz yapabilirsek çok güzel para ediyor bu arada. Hani çok güzel kar etmiş olacağız. O yüzden hemen şöyle hızlı hızlı ben bunu basmaya başlayayım derken dört olmadı. Tekrar üç oldu. Şöyle dört, şöyle beş geldi mi? Geldi. altı geldi. Hızlı bir yedi geldi. Şöyle bir sekiz gelmedi. Tekrar bir yedi gelir mi? Gelmedi. altı da gelmedi. Herhalde buradan Magva'ya kadar düşecek derken beş geldi, altı gelmedi. Tekrar beş geldi. altı gelmiyor şimdi. Şöyle beş geldi. Hızlı bir yerini değiştirdim. Bastım. altı geldi. Yer değiştirdim. Bastım. yedi gelmedi. Şöyle bir daha bir altı. Şöyle yedi. Hiç durmadan kaldık. Bir daha yedi. Hadi sekiz. Hadi tek de bir dokuz yemedi be. Tamam. Hadi şimdi şöyle bir sekiz gelmedi. Tekrar bir yedi geldi mi? Geldi. sekiz gelmedi. yedi de gelmedi. Devam ediyoruz. Şöyle altı da gelmedi. Bu arada seksen yedi tane kutsama kaldı. Lan kazara envanteri kapattık. beş oldu. altı oldu. Hadi bakalım yedi de geldi tekrardan. Şöyle sekiz yine gelmedi. Abi hadi hiç yormadan hızlı bir şekilde sekiz olursan çok güzel bir karımız var bizim burada. Ama maalesef ki olmamakta direniyor. Şöyle bir yedi tekrardan gelir mi? Gelmedi. altı geldi. yedi yine gelmedi.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Şöyle sekiz. Hadi şöyle bir dokuz. Adamsın be. Adamsın be. Şöyle söyleyeyim, yüz on yedi kutsama kağıdı vardı. yetmiş bir taneyle bastık. yirmi M almıştık. Tanesi iki yüz K, iki yüz K'ydı sanırım. Hemen hızlı bir hesaplayıp geliyorum. Evet dostlar, hesapladım. Tanesi iki yüz K'dan seksen bir tane kutsama kağıdı on altı M yapıyor. yirmi M almıştık bunu. Bir altı M'de biz harcadık. on altı, otuz iki, yirmi M'den kırk iki. kırk iki M'e falan mal ettik bunu şu anda. otuz beş ortalama, gayet güzel bir K D P oldu. Şimdi bir bunun piyasası şu anda zaten yetmiş seksen M civarı. Hadi ben bunu biraz tuttum diyelim.
Bir won'a kadar falan çıkartırım ben bunun fiyatını ki zaten kutsama kağıdı da otuz altı tane elimizde kaldı. Ya aslında ben bunu alırken Sura'yı bozup da bir savaşçı kurarım hedefiyle beraber almıştım ama şimdi bunu bozup da gidip de bir savaşçı kurmak bir yandan aslında istemiyorum. Ama savaşçının da hasarı bundan daha da iyi olabilir diye düşünüyorum. Bunda mesela S T R ile beraber H P çalma, H P absorbe de veriyor aynı zamanda. İşte Dehşet'in savunması var, savaşçı savunma yok. Burada Blizzard'a savunma var, ekstra şey var. Yani Sura aslında savaşçıya göre bir tık daha avantajlı geliyor benim gözümde. O yüzden bozmayı düşünmüyorum şu anda ama dediğim gibi bir bozmaya niyetlenmiştim. O ara sonradan vazgeçtim, bıraktım. Devam gideyim, bunu güzelce pazara koyayım. Güzel bir karımızı edelim. Şimdi dostlarım şöyle bir şey gelişti. Ben bu dolunayı aldım. Ben bunu bastım. Bu art dokuz oldu. K D P'yi elli beşe sattım. Bir kırk tane almıştım. otuz altı tane de bizde vardı. Yani zorlamadan art dokuza geçti. Şöyle elimde iki tane arttırma kağıdı vardı. Bunları da böyle bir bunu atmak istiyorum. Bakalım. Bir yavaşlatma geldi. Diğeri geçmedi. Şöyle bir dört tane daha hemen çekeyim. Bu arada şu app'in azalmasının sebebini hemen söyleyeyim. Bu şamandan kullandığımız app vardı ya. Onun karşılığında Lucifer'daki Sura'ya şey çektim. Otomatik avı, avı vesaire bitmişti. Onları çektim. O yüzden bu kadar düştü bu app. Ben yazamadım ya. Onu da açıklamış olayım da hem yine aynı şekilde üç K app ile başlamış oldu. Şunu bir alalım. Şuradan bir gelelim bakalım. Şunu bir dört efsun yapalım. Belki içerisinde güzel böyle bir kritik vesaire bir şey gelirse hoşumuza gider derken yavaşlatma mistik geldi. Yapacak bir şey yok. Böyle kalsın. Şu anda elimde kutsama küresi yok. Kutsama küresinin tanesi çok pahalı. Yani app'i oraya basmak da istemiyorum. elli app falan değil mi bu kutsama küreleri? Bakıyorum. Aynen elli app de şu an ona veremem maalesef. Şu an böyle dört efsun kalsın. Elimde otuz M para var. Onunla beraber de şu itemlere bakacağım. Bir şey ayarlayabilir miyim diye. Umarım güzel bir şeyler bulabilirim. Böyle bakın şimdi. Şöyle at görevi yapmaya geldim. on altı tane. Normal şartlar çok basit bir görev. Ama şöyle bir durum var. Bak şimdi ben daha buraya gidemeden, bak ben daha buna gelemeden şuradaki, bak birincisi bu. Şu arkadaş, bak ismini gösteriyorum. Birincisi bu arkadaş. Sonra daha nerede var? Bir dakika, daha başka bir yerler. Bak aynı yerde dört beş tane bak. Hatta biri de bu taraflarda falan geziniyor şu anda. Bak aha bu. Bak şurada bir tane daha var bu. Yani aynı hizada bak aha. Bak bir de bu var. Yani aynı hizada dört beş tane hileci geziniyor. Ve bizim bırakın normal kasılmayı, at görevini yapmamıza daha izin vermiyorlar yani. O haldeyiz. on beş tane kaldı. Daha yeni aldım görevi. beşini zorla yaptım. Bu altıncısı. Yani artık umarım yani al şuraya ben daha vuramadan adam geldi kesti gitti yani. Yani bak ben daha karaktere tıklayamadım ya. Daha şeye slota tık tıklayamadan yani adamlar gelip kesiyorlar. Biz de işte bu ortam içerisinde yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra niye biz bu zor sunucu, sunucuları, herkese açık oynanan sunucuları erken bırakıyoruz, girip oynamıyoruz? Buyurun yani millet oyun için milyonlar harcıyor, tonla para basıyor ki hani milyon app'le girenler var biliyorsunuz. Onlar da benle bu aynı sıkıntıyı yaşıyorlar. Bak al şuraya bak. Şu. Şu anki derdimiz bu. Adamlar sabit diyorlar. Hani hileci hileciye karşı atıyor. Şu anki durum tamamen bu. Hani hileci hileciye karşı atıyor ve ben şu an burada olmam benim için risk. Çünkü burada onlar ban yemezler ama biz onlarla beraber ticaret yaptığımız zaman, onlardan bir item aldığımız, bir şey yaptığımız zaman biz ban yiyoruz abi.
Böyle bir durum var yani. Altta da adam bak ne yazmış. Bak şimdi. Katamaran hile açtım. Oyunun anasını şey diyorum. Banlayın diye yazmış. Ha, buyur abi, ne diyeyim ben. Yani bu bizim kabahatimiz mi? Biz mi çok yüz verdik de böyle oldu bilmiyorum ama yani ha, şuraya bak, on dört tane at görevim tane yakalamam lazım. Hani daha ben adım atmadan adamlar kesmiş oluyor. Diyecek de pek bir şeyim yok açıkçası, böyle artık yapabilirsem haber veririm size de. Sonun alan ya kayıt alana kadar geldi kestiler. Sonunda görev bitti diyecektim. Şöyle on dört dakika kaldı. Yani görev bitti, bitirebildim diyecektim. Adam geldi sonuncusunu kesti. Çıldırtacaklar. Harbiden az kaldı, kafayı yiyeceğim. Bunların yüzünden oyuna, oyundan soğudum ya. Bak şimdi şurada var, ona gidemem. En azından şunu bir deneyeyim bakayım kesebileceğiz mi? Ve sonunda bitirdim. Oh be. Şimdi gideyim şu görevi seyirse vereyim. Hemen benim buradan uzaklaşmam lazım. Yoksa ben kafayı yiyeceğim. Şöyle verdim. on beş saat sonra yüz K karşılığında atımızı alacağız. En azından bundan kurtulduk. Artık gazamız mübarek olsun. Şöyle ben kata çıktım. kırk beş tane şöyle beşgen kalkan toplamıştım. Artı dörttü bunlar. Artı beş, artı altı, artı yediye kadar bastım ama ben bunun kaydını alamamışım. Şimdi geldim şöyle artı sekiz deneyeceğim. Buradan en kötü ihtimalle iki tane geçmesi lazım ki kâra geçelim. Eğer bir tane de kalırsa bizim için sıkıntı olur. on yedi M para vardı. Şu an artı sekizinin tanesi yedi buçuk M ve böyle ilkinde yakarak başladık. Şimdi şöyle iki tane bana vermesi lazım. Güzel. Birini aldık. Şunda canlılık varmış. Şöyle bunu bir bastım. Bu da gitti. Şimdi bir tane daha verirse her halükarda kârdayız dedim. Güzel. Şimdi şurası on beş M yaptı. Zaten bizde on yedi M vardı. yirmi M. Şu an üç M kârdayız. Bundan sonra her geçecek olan benim için on beş M, pardon yedi buçuk M kar demektir. İkinci bu da yandı. Şimdi şöyle bu da yandı. Hadi bir tane daha verirsen süper olur. Şöyle güzel. Üçüncüyü de aldık. Hadi şu sonuncuyu da verirsen bunu da belki ben kullanırım diyerekten bastım. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Şu an şurası otuz M yapıyor. beş M de bende var. Yani resmen parayı ikiye kat. Süper oldu. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Bunun zaten ikisi bizim maliyetimizi, paramızı kurtarıyordu. Şu iki tanesini bir artı dokuz deneyeceğim. Bakarsınız geçer. Geçerse geçerse tanesi yirmi bir M yapıyor. Şöyle ilkini denedim. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. yirmi bir M yapıyor bunun tanesi. Şimdi şuradan bir tane daha verirsen benden mutlusu yok. Tamam, zaten şu an kârdayız. Son bir tane daha denesek. Bunu da bize bir versen derken ne bitti? Ha, istiridye bitti değil mi? Doğru. Tamam olsun. Bir tane artı dokuz yaptık. Bu çok güzel oldu. Bunu satarız. Hatta bu ikisini satıp paramızı kurtarır. Bunu da biz kullanırız. Daha bir saniye. Şurada üç tane vardı. Bunları bir ben buna atayım hemen sizle beraber. bir, ikideki üçte üç geçti. Hemen şöyle gelelim. Böyle hadi. Tamam, dört efsun yaptık. Aa, bir tane şuradan yüzü gelmiş. Bu at görevinden gelen. Tamam, dört efsun oldu. Bunu beş efsun şu anda yapmayacağım. Çünkü malum yapmak için kutsama kürem yok. Bunu bu şekilde bir efsun diyeceğim. Buna sadece sersem getirsem yeter benim için. Diğerlerini satarım artık. Benim elimde şöyle kurt postu artılı var. doksan beş tane. Bunu ikiye böldüğümüz zaman da kırk yedi tane yapıyor. Şöyle kırk yedi tane artı altı tahta kolye bastım geldim ben. Yani bu bölümde biraz fazla artı bastık ama artı basmadan biraz şansımız güzel gibi geldi açıkçası. Şimdi bunları bir tane artı dokuz basabilirsek çok güzel para yapıyor. Şöyle birini yakarak başladık. Şimdi şöyle bir artı yediye ben bunları basayım şöyle hızlı hızlı. Burayı da hızlandırıp koyarım aslında.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love
Şimdi bundan şöyle yirmi bir tane geçti. Umarım buradan bir tane dokuz alırız. Pek bir açıkçası umudum kalmadı ama hızlı bir sekiz ile beraber başlarsak çok güzel olur diye düşünüyorum derken güzel. İlk sekizimizi aldık.
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a
Şöyle ki dokuz tane artı sekiz geçirdik. yetmiş dokuz M bir para vardı. Hani totalde bir tane sura sandığı sattım falan derken yetmiş dokuz M bir param vardı. Buradan bir tane alırsam yüz yirmi M yapıyor yani yapıyor. Yani bir tanesi bile burada bizi aslında kâra geçiriyor ama tabii bizim için birden fazlası lazım. Çünkü bir tane biz takacağız, bir tane de satıp paramızı yerine koyacağız derken güzel. Şu anda ilkini aldık ve kârdayız. Şurada şimdi ikincisini de verir misin? Vermedi. Hadi bakalım işte bu ikincisi olur mu? Olmadı. Şimdi bir tane daha verirse gayet güzel olur. En azından çok güzel kârda oluruz derken çok güzel. Şurada şimdi bunu masraf saydım hadi. Burada bir won kârım var. Şimdi bir tane daha verirsek kârımız iki won'a çıkar. Hatta iki buçuk won'a kadar. Şu hızlı bastım, yandı. Bu da son kurşun. Artık inşallah bunu da verirse şöyle çat dedik, yandı. Yapacak bir şey yok. Şurası iki yüz kırk M bir para yapıyor. Biz buraya zaten başladığımızda yetmiş dokuz M paramız vardı. Totalde masrafım altmış üç M. Bunun tanesini yüz yirmi M'den saydığım zaman da iki yüz kırk M bir para yapıyor. Masrafı düşünce de şu ikisi bize yüz yetmiş yedi M bir kar bırakıyor. Birini satıyoruz, birini de biz kullanıyoruz. Gayet güzel, gayet de hoş bir yol oldu. Ve dostlarım tanesi elli beş M'e kadar düşmüş bunların. Yani şurada bir won para yatıyor. Karımız da otuz yedi M'e kadar düştü. Ben bir an çok mutlu olmuştum şu fiyatlardan tekrar gidiyor diye ama maalesef ki gitmiyormuş. Yapacak bir şey yok. Evet dostlarım, bu bölümlük de bu kadar olsun. Yine hastalıktan kaynaklı videoyu kısa kısa tutuyorum ve erken bitiriyorum. Kusura bakmayınız. Şimdi son olarak çekiliş, çekilişimizi yapalım. Sonra da videoyu bitirelim. Şimdi şöyle geldim. Linki yapıştırdık. Şuradan kurallar diyelim. İki kişi kazanacak. Bir tane de yedeğimiz olsun. Her kullanıcıyı bir kere saysın. İleri diyelim. Şimdi şuradan bir hemen hızlı bir hazırlık yaptı. Devam et diyoruz. Şu anda yorumları çekiyor. Son yüz elli yorum falan diyor. yirmi yorum çekmiş. yirmi yorum arasından da her şey tamam diyerek bakalım şimdi kazananlar kimlermiş. Bakıyoruz bakıyoruz. Nerede?
Lan nerede yazıyor? Hı, pardon. Buradan önce başlatmamız gerekiyormuş. Şimdi çekilişi başlattık. Şimdi ilk kazananımız hemen bir belirlensin. Bir, birincisi Emre Yılmaz diye bir arkadaşımız. İkincisi de hemen olarak geliyor. Ritenta Ezel. İkinci arkadaşımız burada. Şurada bir tane de yedek olarak geldiği zaman bu iş tamamdır. O da geldi. Tayyip Yaman diye bir arkadaş. Şimdi ben şu Emre Yılmaz ve Ritenta'ya ulaşırım. Sonrasında onlardan tabi geri dönüş gelmezse de Tayyip Yaman'a ulaşırım. Bunlara da artık ulaşalım. Ödüllerini verelim. Evet dostlar. Kazananlarımız artık belli oldu. Bundan sonrasında da artık geri kalan top sizde. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.